Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin iki model Astra G arkadaşlar. Aracımıza CarPlay ile Android Multimedia uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız birebir araçla uyumlu. Bunu daha aşağı alabiliriz, daha yukarı alabiliriz, buraya en aşağı alabiliriz vesaire. Ee, kısa menümüz bu şekilde. Öncelikli olarak navigasyon sistemini gösteriyorum. Yandex navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman gideceğimiz adrese bizi götürüyor arkadaşlar. Bunun haricinde buradan çıkalım. Bunun haricinde buradan çoklu menümüze girebiliriz. Cihazımız Android olduğu için Google YouTube'u kullanabilirsiniz. Google Player'dan uygulama indirebilirsiniz. Netflix, Spotify gibi. Ee, video açalım arkadaşlar. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif gördüğünüz gibi. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız devrede. Bunun haricinde YouTube'u açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan YouTube'dan istediğiniz videoyu, filmi rahatlıkla izleyebilirsiniz. Buradan çıkalım. Cihazımız bu şekilde. Profesyonel bir cihaz arkadaşlar. Ee, ve gerçekten sürüş konforunuzu iyi derecede arttırıyor ve aracın tüm direksiyon, kumanda ve özellikleri çalışıyor aktif durumda. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.